Yani sıfırdan başlıyorsa eğer, ben mesela bir takıma gittim, sıfırdan bir fizyoterapist geldi, yeni mezun oldu ya da bir eğitim aldı, sizden geldi. Çok tecrübesi yok. Bence gerçekten önce karşıyı anlamak çok önemli. Hani o problem yaşıyorsak ki problem yaşamadan gitmeye çalışıyorum ben mesela kendisine gözükmek açısından, sonraki süreçler açısından. Yani o ilk başta tanıması gerekiyor. Karakter olarak da birincisi. Yani benim karakterim ne? Acı eşiği size çok önemli ya. Senin duyduğun acıyla benim duyduğum acı da bir değil. O yüzden önce bence beni anlaması lazım. Karakterimi anlatması lazım. Sonra da vücut tabii ki. Yani vücudumuzu anlaması lazım. Bazı şeylere ben daha çabuk tepki veriyorum. Bazı kişilerde daha geç mesela iyileşme oluyor. Ya buna göre bir yol çizilebilir. Ama ondan önce bence herkeste, özellikle kadınlarda duygusallık, iletişim çok fazla var. Yani oradan yakaladıktan sonra yani bu tensi de buraya değdirsen iyi geliyor. Manuel terapiste de iyi geliyor maalesef.